Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen Anadolu Ajansı İstanbul Enerji Forumu'na katıldı. Ortak Gelecek, Ortak Hedefler temasıyla düzenlenen forumda bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, enerji, ulaştırma ve haberleşmenin özellikle birlikte kalkınmanın lokomotifi olduğunu belirterek iki bin yirmi dört yılında Şırnak, Hakkari, Van başta olmak üzere toplam seksen dört sondaj tamamladık. altmış altı milyon varillik yeni rezerv keşfettik dedi.
Yakın tarihte bölgemizde patlak veren krizler, enerji arz güvenliğinin ülke ekonomileri için ne kadar hayati olduğunu bir kez daha hatırlatmıştır. Rusya-Ukrayna arasında bininci gününü geride bırakan savaş, özellikle enerji alanında dışa bağımlılığın risklerini göstermiştir. Enerjide sürdürülebilirliğin sağlanmasına, dışa bağımlılığın azaltılmasına, enerji maliyetlerinin ekonomimiz üzerinde oluşturduğu baskının mümkün olduğunca hafifletilmesine büyük önem veriyoruz. Çünkü biz etrafımızdaki birçok ülkenin aksine kullandığı enerjinin çoğunu dışarıdan satın almak mecburiyetinde olan bir ülkeyiz. Bakınız burada fikir vermesi açısından sadece geçen yılki enerji faturamızı sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi üç yılında ham petrol ve petrol ürünleri ithalatımız kırk dokuz milyon tona. L P G ithalatımız dört milyon tona. Doğalgaz ithalatımız elli milyar metrekübe ulaştı. Tüm bu alımlar için ödediğimiz rakam ise yaklaşık yetmiş milyar dolardır. Enerjide de tam bağımsız Türkiye hedefiyle hiçbir alanı ihmal etmeden çevreci görünümlü marjinal yapılardan gelen baskılara ve eleştirilere aldırmadan yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Şunun bilinmesini isterim. Kim ne derse desin, enerji dahil hiçbir alanda ülkemizi muannete muhtaç etmemekte kararlıyız.